Evet, çayınızı çorbanızı aldıysanız ilk videoyla başlıyoruz. Arkadaşlar, HackerRank benzeri birçok site gibi algoritma ve veri yapısı sorularını farklı dillerle çözmenizi sağlayan bir site. Ücretsiz olarak buraya hesap açabilirsiniz. Benim bir hesabım var zaten. Geliştirici olarak, developer olarak bir hesap oluşturup yoksa bu şekilde giriş yapabilirsiniz. Şimdi biz hangi seriyi takip edeceğiz? Burada bakın farklı farklı topikler üzerinde, konular üzerinde toplanmış soru setleri var. Biz algorithms konusu üzerinden ilerleyeceğiz. Şimdi ilk başta karşımıza Solve Me First problemi çıkacak. Bu en üstteki kısım benim son kaldığım soru, son açtığım soru. Ee, şuradakiler ise sırasıyla problemler. Ben fark ettiyseniz önceden bunları çözdüğüm için Cactus School zamanında eğitim verirken veya e, İngilizce kanalımda bu soruları çözerken bunları çözdüğüm için solved görünüyor. Önemli değil. Çözdüğüm soruları da tekrar çözebiliyorum. Bu soruların üzerinden geçeceğiz. İlk soru olan Solve Me First ile başlıyorum. Bu arada şuradan dil olarak Kotlin'i seçtiğinize emin olun. Ee, ve ben şöyle dark tema kullanmayı seviyorum. Ee, siz de kullanabilirsiniz fakat şuradaki yerler eskiden dark oluyordu. Şimdi bu herhalde e, dark temayı yeni getirdikleri için <laughs> orası olmamış. Hemen onu da ayarlayayım. Şuradan dark modu aktifleştirdiğinizde zaten benim gibi görürsünüz. Bir de birden fazla view var. Bakın şu full screen layout'a girerseniz solda sorunun tanımını görürsünüz. Sağda ise kod yazabileceğiniz bir yer görürsünüz. Dediğim gibi önceden benim çözümüm kalmış. Bunu hemen sileyim ve baştan başlayalım. Şimdi arkadaşlar, HackerRank sorularında yapacağımız şey çok benzer oluyor. Bize bir main fonksiyonu verilmiş oluyor. Main fonksiyonu biliyorsunuz Kotlin programlarında ilk çalışan fonksiyon. Bu programın ne yaptığını anlamamıza pek gerek yok. Bizden genelde bir fonksiyonun içerisini doldurmamızı bekleyecek HackerRank her soruda. Mesela bu Solve Me First, beni çöz e, probleminde bizden input olarak verilen iki tane sayıyı, yani A ile B'yi toplayıp toplamını return etmemizi bekliyor. Yani biz bu fonksiyonun dışına genelde kod yazmıyor olacağız. Kendiniz yeni fonksiyonlar yazabilirsiniz. Ben de yazıyor olacağım ama main fonksiyonunu falan değiştirmenize gerek yok. Genelde sorunun cevabı sadece solve me first'ü içine bir şeyler yazarak gelecektir. Dolayısıyla çok fazla buraları kurcalayıp <laughs> değiştirmeyin. Buralardan bir şeyler yapmaya çalışmayın. Bunu hatta şöyle gizleyebilirsiniz bile. Burada yapılacak şey çok belli. Gördüğünüz gibi A ve B integer'ları var. Bizden de bunların toplamını return etmemizi bekliyor program. Hemen buraya return A plus B, A artı B yazarak bu fonksiyonun A ile B'nin toplamını dönmesini sağlayabiliriz.
Şimdi run code dediğim zaman gördüğünüz gibi iki tane test case üzerinden çalıştırdı ve evet, çalışıyor gibi görünüyor dedi. Fakat submit code diye de bir seçenek var. Bunu programınızın doğru çalıştığına emin olduğunuz zaman çalıştırmalısınız, göndermelisiniz. Çünkü çok farklı test case'leriyle de deniyor. Bu ilk sorularda değil ama ileriki sorularda ve bazı düşünmediğiniz edge case'lere, kenar durumlara, aklınıza hemen gelmeyecek böyle ters köşe bazı inputlarla programınızı çalıştırarak o şekilde test ediyor. Ee, ilk sorularda önemli değil. Submit code diyebilirsiniz ve submit code dediğinizde zaten burada yine aynı test case'leriyle çalıştırdı. Test case sıfır ve bir. Ee, dolayısıyla yine geçecek. Ee, bu tabii ki tek çözüm değil. Kotlin'de bildiğiniz üzere tek başına return statement'larından oluşan fonksiyonlarınız varsa bu fonksiyonları şu şekilde de ifade edebilirsiniz. Şu bloğu tamamen silip eşittir koyup a artı b yazabilirsiniz. Bu demek oluyor ki bu fonksiyon a ile b'yi toplayıp e, return eder demek oluyor. Return yazmıyoruz artık. E, blok açmıyoruz, yani süslü parantezler kullanmıyoruz. Sadece eşittir koyup a ve b'nin toplamını e, buraya yazıyoruz. Dolayısıyla bunu çalıştırdığımız zaman da yine çalıştığını ve başarıyla programın geçtiğini göreceksiniz. Ve tabii bir şey daha var. A artı b'nin toplamının bir integer olduğunu Kotlin compiler'ı anlayabilecek kadar akıllı. Çünkü A bir integer ise ve B bir integer ise A artı B de bir integer olacak. Burada artık şu return type'ı da belirtmenize gerek kalmamış oluyor fonksiyonda. Dolayısıyla mesela daha kısa bir fonksiyon görünümü isterseniz e, solve me first a integer b integer a plus b şeklinde bunu yazabilirsiniz. Bu da dediğim gibi aynı şekilde çalışacaktır. Bu videoluk bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.